Şehit Şerife Bacı canını hiçe sayarak cepheye mermi taşımak için küçük kızıyla birlikte İnebolu'dan kağnı arabasıyla yola çıkmış ve yolda soğuk, şiddetli kış şartlarıyla neticesinde şehit olmuştur. Öyle bir kahramandır ki Şerife Bacı, bu yolda mermilerin ıslanmaması için üzerindeki örtüyü mermilerin üzerine örtmüştür. Adeta kendi rızasıyla Hakk'a yürümüş ve şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Bizler buraya bu kahramanın anısına, emanetlerine sahip çıkmak amacıyla gelmiş bulunmaktayız. Öyle ki bugün üzerinde bulunduğumuz parkın adı Şerife Bacı Parkı iken Gençlik Parkı adıyla değiştiriliyor ve açılış bir konserle birlikte yapılıyor. Bunun acısını yüreğimizde hissediyor, gençlik bunun acısını yüreğimizde hissediyor ve duyarlılığı Gaziosmanpaşa Belediyesi ve Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta'dan en ufak bir şekilde hissetmiyoruz. Gençlik Parkı adıyla değiştiriliyor, konserlerle taçlandırılıyor. Anlaşılıyor ki Şehit Şerife Bacı cepheye mermiyi boş bir amaç uğruna taşımış ve canından olmuştur. Çünkü o mermiyi taşıdığı gelecek nesil ona bu parkın adını dahi çok görmüştür. Ancak biz Şerife Bacı'nın emanetine sahip çıkmak için buradayız. Onun adını verdiği parktayız. Bunun için toplandık. Soruyoruz, Şerife Bacı isminden rahatsız olduğunuz için mi bu parkın adını değiştiriyorsunuz? Ya da onun ağırlığını taşıyamadığınız için mi bu hazımsızlık? Neden? Oysa ki bu mensubu olduğunuz partinin genel başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Kazımkarabekir Paşa'nın adını Ağrı'dan sileceğim diyen Sırrı Sakık'a o tabelanın daha büyüklüğünü, daha görkemlisini, daha kalıcısını millet getirir, yarın oraya yeniden diker sözünü sadece Sırrı Sakık'a cevap olarak değil, aynı zamanda bütün bu parkın adını değiştirenlere de değiştirmemesine seyirci kalanlara da söylemiştir. Bütün bu girişimlere ve çabalara rağmen bugün açılış yapılan parkın adı Şerife Bacı Parkı'dır ve öyle kalacaktır. Bugün bizi 3 metrekare yere bir anıtla kandırmaya çalışanlar aslında kandırdıklarının milletin değerleri ve kendilerinin olduğuna farkında varmadılar. Onun emanetine sahip çıkan ve bunu kendine görev bilen bizler er ya da geç Şerife Bacı'ya hak ettiği değeri geri kazandıracak ve parkın adını yeniden Şehit Şerife Bacı Parkı olarak değiştirilmesi için mücadelelerimize devam edeceğiz. Bu sadece bir başlangıçtır arkadaşlar.
Şerife Bacı'nın kemikleri sızlıyor. Şerife Kemikleri sızlıyor. Şerife bacının kemikleri sızlıyor. Şerife bacının kemikleri sızlıyor. Şerife bacının kemikleri sızlıyor. Şerife bacının kemikleri sızlıyor.
Şerife bacının kemikleri sızlıyor.
Evet arkadaşlar.